Merhaba, benim adım Ahmet Hamza Doğan. 3B sınıfındayım. Bugün sizlerle beraber Manyas Kuş Cenneti'ni gezeceğiz arkadaşlar.
Diyeceksin.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şu anda Manyas Kuş Cenneti'ni görüyorsunuz. Manyas Kuş Cenneti 1959 yılında Milli Park ilan edilmiştir. Hadi gezmeye devam edelim. Arkadaşlar merhaba. Bugün gördüğünüz gibi Milli Park'a geldik arkadaşlar. Manyas Kuş Cenneti'ne. Arkadaşlar şu anda 266 çeşit kuş bulunmakta. Nisan ve Mayıs ayları en yoğun dönemlerdedir. Kuş yavrulama dönemleridir. Yavrularını doğurduktan sonra Avrupa'ya göç edecekler.
Ben sana 15 kilo getirecektim de 5 kilo akşam biri istedi.
Ha, Şenol köpeklere yem aldım ben.
15 kilo var oldu.
Bilet fiyatlarını gösterebilirsin. Ya bilet fiyatlarını yazın. Kuş gözlem kulesi var. O kuleye çıkarak onu görebilir, kuşları görebilirler de ama oraya çıkarak kuşları daha yakından görebiliyorsun de. Ama yarım bırakıyorsun.
Arkadaşlar ileride gözetleme kulesi var. Şu anda oradaki kuşları görebilirsiniz ama maalesef korona nedeniyle şu anda orası kapalı, kullanılamıyor. Şimdi size Kuş Gözlem Müzesi'ni gezdireceğim.
Gezdir bakalım.
Arkadaşlar şurada gece balıkçı adlı bir kuşumuz var. Sonra şurada çeltikçi adında bir kuşumuz var. Şurada ise uzun ayaklı Eguani balıkçı kuşu var. Burada ise büyük laban adında bir kuşumuz var. Küçük balaban adında kuşumuz var burada.
Burada da şurada boz kaz diye bir de kuşumuz var. Suna dişi bir kuş var. Şurada yeşil baş dişi var. Macar ördeği var. Fiu adında bir kuş var. Burada da su tavuğu adında bir kuşumuz var, küçük. Bir su tavuğu. Burada kaşıkçı adında bir kuş var. Kaşıkçı. Kaşıkçı galiba adının burnundan belli. Burada da büyük beyaz balıkçıl var. Toy adında bir kuşumuz var. Burada da baykuş var. Burada da beyaz leylek var. Beyaz leylek. Şurada da yılan kartal var. Gördüğünüz bütün kuşlar buraya göç eden kuşlardır.
Siz bari çıkın. İlaç var içeride. Sonra bir şey olur, ömür billah vicdan azabı çekersin. Siz de biraz hızlı.
Sessiz kuğu var. Bahri erkek. Yumurta piç adında bir kuş var. Bakın şurada güzel bir şey. Sonra burada beyaz pelikan var. Bahri dişi var. Burada da balıklar var. Değişik bir balıklar. Gerçek bunlar. Ben öleceğim. Şimdi sözü size Milli Park'ın müdürüne bırakıyorum sözü.
Öncelikle hoş geldiniz. Özellikle çocukların ilgisini çekmesi bu tür doğal alanların bizim en çok hoşumuza giden kısmı, işimizin en çok hoşumuza giden kısmı. Çünkü bu alanlar onlara ait alanlar. Biz elimizden geldiğince korumaya çalışıyoruz. Alanımızın özelliği su kuşları açısından hem beslenme hem barınma hem de üreme açısından çok önemli bir alan olması. Asya, Avrupa ve Afrika kıtaları arasında göç eden ve bu güzergahı kullanan su kuşları açısından yaşamsal bir alan. Bazı kuşlar için üreme, bazı kuşlar için mola verme, bazı kuşlar için de yılın 365 gün yaşadıkları bir alan. Özellikle ilkbahar doğa açısından çok hassas bir dönem. Kızılderililerin bir lafı var. İlkbaharda doğada usul yürü, toprak ana hamile derler. Gerçekten çocukların, oğlumuzun arkadaşlarının en dikkat etmeleri, bu yaşta onların en dikkat etmeleri gereken şeylerden birisi doğaya aşırı saygılı olmaları ve mümkün olan en az hasarla doğadan çıkmaları. Özellikle ilkbaharda doğanın en hassas olduğu dönem, hiç görmedikleri, hiç fark etmedikleri birçok alanda birçok üreme olabiliyor. Onun için onlara düşen, şu anda düşen en büyük görev doğayı korumak. Öncelikle sevmek, çünkü sevdiğiniz şeyi korursunuz. Fark ettiğiniz zaman daha çok seversiniz. Bu konuda bilgilenmeleri. Kuş gözlemi amatörce yapabilirler. Ellerinde ufak bir not defteriyle her gün camda, özellikle bu korona günlerinde onlara çok daha güzel bir etkinlik olur. Cam kenarında oturup da her gün gördükleri kuşların özelliklerini öncelikle tarih atacaklar. Hangi mevsimde gördüklerini, çünkü her kuşun mevsimi ayrı, ayırdına varabilirler. Önce bir yumurtayla kıyaslarlar. Yumurtadan daha büyüktü, daha küçüktü, gagası sarıydı, kırmızıydı, ayakları uzundu, kısaydı gibilerinden. Çok güzel kuş teşhis kitapları da var. Eğer veliler olarak o kuş teşhis kitaplarından alabilirseniz gerçekten çok güzel bir hobi edindirmiş olursunuz çocuklarınıza. Ben hepsini bekliyorum. Gelsinler, görsünler.
Arkadaşlar herkese buraya bekliyorum.